Size gerçek kesitleri de gösteriyorum gördüğünüz gibi. Devam edelim. Olduğun için.
Olacağım için.
Evet. Gizli sınıfa girdim.
Bütün hayallerin kursakta kalmış.
Ciao a tutti, herkese merhaba, ben Müge. Bugün Politecnico di Milano'nun Leonardo Kampüsü'nü gezeceğiz. Gezmeden önce benim bugün tez için hocamla görüşmem var. Biraz heyecanlıyım. Şu an Leonardo Kampüsü'nde bulunan on ikinci binadayım. Bu on ikinci bina çoğunlukla tez sürecinde ya da genel olarak bir proje yaptığınızda hocalarla iletişime geçtiğiniz bina aslında. Bütün hocaların burada ofisi var. İçeriği de ufak bir çekmeye çabalayacağım. Daha sonrasında meydanı, derslikleri, kütüphaneyi, genel olarak nerelerde sosyalleşiyoruz, nasıl bir ortamı var, bunları size videoda göstermek istiyorum. Umarım sizin için faydalı bir video olur. Buraya gelmek isteyen takipçilerim için de ilham olur diye düşünüyorum. O zaman devam edelim. Evet, şimdi sizlere Piola'daki Piola metrosu istasyonuna indiğiniz zaman Leonardo Vinci meydanına gelebiliyorsunuz. Burası Polimi'nin en büyük meydanı aslında. Öğrenciler dersten çıktıktan sonra vesaire sosyalleşmek için buraya geliyorlar. Burayı göstermek istiyorum. Devam edelim. Evet, bugün yanımda Cansel var. Cansel benim bölümden arkadaşım. Bir şeyler demek ister misin?
Hazırlıksız Mezun olduğum için mutluyum.
<laughs> Bu
<laughs>
mezun olduğun için.
Olacağım için daha doğrusu.
Evet, şimdiden söyledin, inşallah olacaksın.
Aynen. Gerçekten yani ne aradığınıza göre çok değişen bir yer. Yani gerçekten kendi ideallerinizle uygun mu değil mi diye yorumları okumanızı ve diğer insanlardan <laughs> yorum dinlemenizi tavsiye ederim.
E, Polimi'nin en tarihi binasının önündeyiz. Burası bin sekiz yüz altmış üçte yapılmış çok eski bir bina. Rus mimarisi, Baltık mimarisiyle galiba özdeşleşmiş diye biliyorum. E, zaten bir, birkaç bilgiyi mutlaka yazarım ben. Burada aslında çok ders olmuyor arkadaşlar. Burası rektörlük binası. İdari bina diyebiliriz. Bizim çoğunlukla bu binanın yanındaki üçüncü ve dördüncü bina var burada. Bunlar da tarihi binalar. Genelde bunların e, sınıflarında derslerimiz oluyor. Özellikle mimarlık ve mühendislik fakültelerinin sınıfları var. Polimi'nin kampüsü yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle açık bir alan. Kampüs dediğiniz şeyler aslında bir mahalle. Città Studi diye geçiyor. Bu Città Studi mahallesinin içerisinde yürüdüğünüzde çeşit çeşit binalar var. İşte mühendislik var, mimarlık var, farklı farklı işte endüstri, şey, yüksek, yüksek lisans için, lisans için farklı enstitü binaları var. O yüzden şey gibi değil. Buraya geldiğinizde bir kafanız karışıp kaybolabilirsiniz. Ama herkesin popüler olarak bildiği, gördüğü yer mutlaka burası. Mezuniyet törenleri bu zaten meydanda kutlanıyor. Çim alanlarında insanlar çoğunlukla yazın takılıyorlar. Böyle bir ortam. Biz çoğunlukla ilk girişteki on birinci bina Mimarlık Fakültesi'nde ders aldık. Bir de bazı derslerimizde şu üçüncü bina, dördüncü bina. Şimdi isimlerini çok söylememe gerek yok. Gör, görmüş olduğunuz diğer taş binalardaydı. Şöyle artıları var. Bisiklet dostu bir meydan. İşte bisikletinize gelip park edebilirsiniz. Daha demin geçtiğimiz geçit yerinde tramvay geçiyor. Birçok tramvay buraya geliyor, otobüs buraya geliyor. Metro çok yakın. Ulaşımı çok kolay. Bu açıdan güzel. Etrafta çok mekan da var. Onları da ufak ufak zaten çekeceğiz. Bu şekilde Leonardo da Vinci Meydanı herhalde Polimi'nin en popüler mekanı diyebiliriz. Şimdi de üçüncü binanın avlusundayız. Burada çoğu binanın arasında böyle hem yaya yolları var hem de insanların oturabileceği yerler var. Dinlenebiliyorsunuz, ders çalışabiliyorsunuz. Çok mevsimlik arkadaşlar, yazın güzel oluyor. Kışın yağmur yağdığı için çoğunlukla biz buraları kullanamıyoruz. Yani buraya gelmişken azıcık bir güneşin tadını çıkaralım, yeşilliklerin keyfine varalım istiyorum. O yüzden biraz dinleneceğim ben. Daha sonra gezmeye devam edeceğiz.
De Urban Planning and Policy Design okuyoruz Cansel'le birlikte. Bugün kampüs turu yaparken biraz aslında ben geçen videolarımda da bahsetmiştim. E, yeterli mi kampüsteki aktiviteler, donatılar, e, genel olarak nasıl geçiyor üniversite yaşamımız yüksek lisansta? Biraz onlardan da ufak konuşmak istiyoruz aslında. Ben önce Cansel'e söz vermek istiyorum. Onun için artıları eksilerine, kampüs özelinde özellikle bence buradan takipçilerime biraz yardımcı olur diye düşünüyorum. Sen de. <laughs>
Kütüphanede çalışmayı seven insanlar için yorumdan bahsedeyim olmadı. Çünkü kütüphaneyi çok sık kullanan bir insanım. Özellikle sabah en erken saatte gelerek.
Evet, erkenden geliyor.
<laughs> Evet, çünkü kütüphane, doğrusu iki tane kütüphane var hani kampüsler arasında. Her, her, her kampüste birer tane kütüphane var da biz Leonardo kampüsündeki kütüphane açıkçası tam olarak yeterli olduğunu düşünmüyorum. Özellikle havalandırma konusunda tam olarak yeterli değil.
Hmm.
Sınav haftası olduğu zaman inanılmaz derece dışarı doğru kuyruklar oluşuyor. Yani hani gerçekten sabahın e, yedi buçuk, yedi kırkında falan sıra kuyruğu oluşmuş oluyor yani.
Çok sıkıntı ya.
Kesinlikle yedi kırkta gelmeniz lazım. Saat sekizde açılıyor kütüphane ve şimdi nedense bu sıralar sadece bir turnike var ve iki girişten de sıra oluşuyor. İki girişte de böyle adım adım <laughs> aynen tam olarak şu an bu. Adım adım içeri girmeniz gerekiyor.
Kaçta kapanıyor?
Ee, kapanış saatini bilmiyorum. Genelde çok kapanışa kadar kalmıyor.
Bakarız, söyleriz size açılış kapanış saatlerini. Kütüphanede gireriz zaten.
Hı hı.
Ben de şeyi diyecektim.
Aynen.
Havalandırmanın dışında bir de çok yetersiz yer var. Yani e, bu kadar öğrenci olan bir okul için çok yetersiz masa sandalye var.
Hı.
Ama şu sistem güzel. Atıyorum çantanızı koydunuz. Çalışıyorsunuz ama mola vermek istediniz. Öğle arası olur, işte bir, bir saat olur ya da bir yere gitmeniz gerekti. Orada fişler var arkadaşlar. Fişlere ne zaman döneceğiniz saati yazıyorsunuz. Kaç dakika, kaç, ne kadar süre kiralayabiliyorduk orayı, tutabiliyorduk? Bir, bir saat galiba.
Aslında yok, aslında otuz dakika izin veriyor.
otuz dakika mı? Tamam. otuz dakika resmiyette ama hadi bir saat diyelim. En geç tekrar oraya gelmeniz gerekiyor. Başıboş çantanızı bırakırsanız mutlaka alınıyor. O yüzden hani o şeye, fişe, işte ben ikide çıktım e, molaya, iki buçukta tekrar buraya oturacağım diye not düşüyorsunuz saatleri. Gelen bir öğrenci olduğu zaman oranın dolu olduğunu biliyor.
Hı hı.
Biz bir kere öyle bir şey yaşadık.
Hı.
Elif'le yaşamıştık.
Ha.
E, sözüne girdim. Ya şey, vereceğim sözü sana. E, saat iki demiş mesela. Saat iki otuz ikiydi. Oturduk yani. Çünkü iki buçuk yazdıysa iki buçuk arkadaşlar. Geldi. Sonra dedik ki bak dedik hani fişinde iki buçuk yazmışsın. iki dakika geçti. Yer yok. Mecbur dedik. Öyle olunca kabul edip mesela eşyalarını alıp gitmişti.
Hmm, benim de başıma şöyle bir şey geldi. Artık bilmiyorum kişi kendisi doğru mu söylüyordur, yanlış mı söylüyordur bilmiyorum. Ben e, fişi bıraktım ama bazen görürsünüz fişe ta- tarihi zaman yazılmaz. Ben de o gün yazmamıştım.
Evet.
Yani o gün öyle bir anıma denk geldi, yazmadım. E, sonra tam saat birde çıktım işte, saat ikide geleceğim. Bir baktım yerimde başka biri var.
Hani dedim ki buraya ben oturdum, hani saat kaçta kalktı?
Ha.
Saat söylüyorum, hayır ben o saatte buradaydım. Ee, burada bu fiş benim, bana ait. Hiçbir şey yazılmamış. Bu iş benim falan.
Ha öyle şey yaptı işte.
Böyle bir şey yaşadım.
Kısacası eğer oturuyorsanız kütüphanede zaman kısıtlı arkadaşlar. Eşyanızı bırakıp bizdeki Türkiye'deki gibi masa arkadaşıma masa tutayım durumu yok.
Hı hı.
Zaten yerler kısıtlı. O yüzden erkenden Cansel gibi gelmeniz lazım.
Aynen.
Açıkta da çalışacak yerler var. En önemlisi zaten patio. Pationun videosunu çektim. Onu da videoda görürsünüz. Patio açık avlu. Çalışabiliyorsunuz. İşte fişler vesaireler var ama kışın çok soğuk oluyor bence.
Hı.
Açık olmasından kaynaklı çalışmak zor ama İtalyanlar çalışıyor. Montlarla falan takılıyorlar. Burada da dışarıdaki çardaklarda da çok rahat çalışıyorlar. Çok bize uygun değil. Biz hep rahat çalışma alanlarına alışığız ya.
Evet.
Alışamadık ona yani.
Bir de priz problemleri var ama dışarıda çalışırsan yani.
Aa, evet. Yeterli priz yok her masada. Kendi kablosunu getiriyor insanlar. Çok garip yani. Burada çok az şey talep ediliyor arkadaşlar. Yani her şeyi kendiniz taşımanız gerekiyor. Bu ilginç. Bir yerde doğal, güzel, bir yerde de garip. Ama hani şey olarak Polimi'nin en, herhalde en iyi kampüsü yine de Leonardo. Çünkü daha fazla öğrenci var, daha fazla mekan var ama bence yeterli değil donatıları.
Yani katılıyorum ya. Yani su doldurma alanı olsun, mikrodalga alanı olsun.
Onları da gösterelim. Ee, burada su almanıza gerek yok. Çoğu yer arıtma su var. Basıyorsunuz ve şişeniz var ise doldurabiliyorsunuz. Şişeniz yoksa da Polimi'nin çok güzel bir mağazası var. Ona da gireriz. Ee, oradan kendinize güzel bir matara alabilirsiniz. Bence öyle bir şey edinin. Ee, hatıra kalır hem, hem de burada istediğiniz saatte, istediğiniz zaman o su doldurma alanlarından ücret vermezsiniz.
Hatıra kalır. Hı hı.
Bu bence öğrenci dostu bir şey. Ayrıca da e, genelde tuvaletlere yakın yerlerde oluyor bu arıtma su yerleri.
Hı hı.
Bir de mikrodalga odaları var Cansel'in dediği gibi. En büyüğü on birinci binada, mimarlık binasında. Zaten bence bugün o binayı bir gezeriz.
Hı hı.
Bizim a, şeyleri stüdyo, stüdyolardan bir girebilirsek bir tanesine gireriz. Oradaki mikrodalga odası kalp biz yani.
<laughs>
Bütün dönemimiz orada geçti bizim. Sadece öğle aralarında çok sıra oluyor.
Çok yani bazı günler hatta on iki buçukta başlıyor. <laughs>
Çok beklediğimiz de oldu. Hatta bazen soğuk yediğimiz de oldu bize. Ama çok nadir. Birkaç kez yaşamışızdır.
Evet.
Çoğunlukla erkenden gidip hallediyoruz ve çok fazla var. Yani otuz tane falan aslında mikrodalga var ama herkes...
Ama bozulabiliyorlar bazen.
Evet.
Şanssızlığa denk gelebiliyor.
Bir de kışın daha uzun ısıtma süreleri oluyor. O yüzden sıra oluyor bence.
Hı hı.
Ama yine de ben hiçbir Türkiye Üniversitesi'nde böyle bir hizmet görmedim. Yani kendiniz, burada kimse öğle arasında dışarıdan yemiyor diyebiliriz.
Evet.
Noodle'cılar var, dönerciler var, e, pizzacılar falan var.
Hı hı. Pizzacılar var.
El, elinde görüyoruz insanların ama çoğunlukla herkes
Çin mantısı da var. Çin mantısı mı diyorlardı ona?
he, büyük.
Bir şey böyle.
Midye gibi kaplama.
Midye gibi, evet, evet, Çin mantısı, dumpling işte.
Hı hı.
Ondan çok var. Ama şey bana çok garip gelmiş. Biz sana de yemiştik. E, noodle, heh, noodle yapılan yerler arkadaşlar bildiğiniz kamyon, kamyonet gibi bir şey.
Ee, noodle mı?
Hani bizde şey denir ya Türkiye'de öyle kaçak yemek gibi yani seyyar mutfak ama çok temiz görünmüyor aslında.
Yani.
Ne düşünüyorsun o konuda?
Yani zorda kalmadıkça kullanmamıştım.
Evet, zorda kalmadıkça yemeyin bence. Yemeğinizi kendiniz getirin derim.
Ama onda da şöyle bir şey vardı. Eğer nakit ödeme yapacaksanız ve devamlı yemeği tercih eden biriyseniz de size kart veriyorlardı. onuncu seferiniz size hediye oluyor.
Hmm. Ücretsiz de evet. Noodle'ı güzel bu arada. Çok soslu böyle her şey var.
Hı hı.
Ama dediğim gibi dışarıdan bir yemek ne kadar iyi, ne kadar güzel şartlarda yapılıyor inan bilmiyorum. Yazın yemedik, kışın yemiştik birkaç kez sınav çıkışında vesaire. Onun dışında burada her şeyi yanınızda taşıyorsunuz. Matarınızı, yemeğinizi, şemsiyenizi, e, laptopunuzu öyle bir yani kaplumbağa gibi gezmeye hazır olun.
Evet. Kesinlikle ya.
O konuda ne düşünüyorsun? Güvenlik konusunda falan bir şey demek ister misin?
Aslında do- e, dolap alabiliyor musunuz? Yani dolap dolap başvurusu yapabiliyorsunuz ve size kilit veriyorlar.
Hmm.
Hani dolaba koyabilirsiniz ama e, biz bunu hiç kalkışmadık.
Evet, kalkışmadık çünkü çok kısa süreli. Ben bir kere koydum, uzatmadım, benim kilidi kırdılar.
Hı hı. Aynen, yani hani süresi var ve süresini şey yapmazsanız da kırıyorlar. Başka bir kilit takıyorlar falan. Hiç kullanmadık.
Ama yine de güzel bir hizmet, şey açısından güzel.
Ya evet, o güzel.
Ama hiç kullanışlı değil çünkü neden?
Kullanmadık.
Hep izin almak şey. Ama işte adamlar da kalabalığı başka türlü nasıl önleyecekler?
Hı hı. Yani
Maket döneminde kullandık ama çok iyi geldi.
evet.
O dönem ben hiçbir şey taşımıyordum. Beni dolaba koyuyorduk falan. Bir de sistemin nasıl çalıştığını bilmiyorduk. Önceden bilsek belki altı ay falan da vardı. Şimdi bakıyorum Polimi'nin online sisteminde şey var, storage yazıyor.
Belki. Hı hı.
Oraya tıkladığın zaman kimseyle mailleşmene gerek yok.
Hı
Direkt oradan öğrenci numarana bir tane numara atıyorlar sana, dolap numarası. Bu dolap dediğiniz şey de arkadaşlar binaların içinde, koridorlarda, çalışma alanlarında kocaman dolaplar var. Kilidi siz alıyorsunuz.
hı.
Kilitli dolap değil bunlar. Kilit takılıyor. Şifresini ya da işte anahtarı sizde kalıyor. Kimse size kilit vermiyor yani. Gayet de her şeyi sokabileceğiniz büyük maket dolapları yani.
Evet. Bayağı büyük.
Bu çok iyi. İTÜ'de yoktu mesela. Biz her şeyimizi...
Gebze Tek Gebze Teknik'te de yoktu. Gebze Teknik'te biz dolaplar vardı ama kilitli değil. Canlı dolaplar, biz direkt bırakıp <laughs> çıkıyor.
Hmm. Aynen biz de hep öyle. Hep bırakıp üzerine dokunmayın yazıyorduk maksimum. Burada öyle bir şey olmadığı için.
Aynen.
Ya şey var ama mesela e, fakültelerin falan boşluklarına koyuyorlar büyük maketlerini.
Aynen.
Görüyoruz hani dokunmayın etmeyin diye.
Evet.
Ama bu dolap sistemi güzel, iyi hatırlattın bak, onu da gösteririz.
Aklıma geldi.
Aynen. Yine zaten konuşuruz.
Olur.
Biz biraz dinlendik. O zaman devam edelim.
Burası, bu ofis aslında bizim e, İtalya'daki D S U burs dediğimiz devlet bursunu e, evraklarını teslim ettiğimiz yer. Burs da buradaki ofis tarafından aslında hesabımıza yatırılıyor. Buraya işiniz düşecek. İlk geldiğinizde, özellikle okula başladığınız ilk ay mutlaka buradaki finansal birime gideceksiniz. Evraklarınıza bakacaklar. Ya da oturum izni yenileme sürecinde burs aldığınıza dair bir evrak isterseniz yine üçüncü binaya gelmeniz gerekiyor. Buradaki ilgili ofise gidiyorsunuz. Zaten üzerinde, kapıların üzerinde yazıyor arkadaşlar. Size bir randevu veriyorlar. Siz gidiyorsunuz. E, ücreti karşılığında istediğiniz belgeyi burada alabiliyorsunuz. Bunlar eskiden şey miymiş? Evet bak. O dönemin diploma tarzı bak.
Aa, çok enteresan.
Sekreter imzaları, mühürleri. Görüyor musun?
Aa, çok tatlı.
Çok güzel. Bitki ve hayvan ilhamıyla tasarımlar var.
Hmm.
Mesela bunlar biyomimikriye giriyor. Çok güzel. Bütün patent ürünlerin kim tarafından bulunduğu, içeriği ne ya da mesela mikroskop tarafından nasıl, mikroskopta nasıl görünüyor hepsini buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hem İngilizcesi hem İtalyancası. İlgisi olanlar için çok küçük, küçük de olsa çok hoş bir müze olmuş. Size bir şey göstermek istiyorum. Burada bir ders bitmeden diğer ders için geldiyseniz önceki dersin bitmesini bu şekilde beklemek zorundasınız. Çoğunlukla insanlar böyle gelip burada ayakta bekliyorlar. Sınavlarda da böyle. Çok saçma ama insanlar bundan gocunmuyor arkadaşlar. Bu şekilde dersliklerin önünde bekliyorlar ve ses oluyor bu arada. İçeride ders işlenirken ben bir gözlüğümü takacağım. İçeride ders işlenirken burada diğer dersin öğrencileri bekliyor. Size gerçek kesitleri de gösteriyorum gördüğünüz gibi.
Şimdi Polimi'nin meydanındayız aslında. Ana, ana binaların olduğu meydan burası. Bir kırtasiye var, Poliprint. Biraz dışarıya göre fiyatları pahalı arkadaşlar ama kaliteli, güzel çıktığı için özellikle Mimari Fakültesi'nde poster, panel çıktılarını buradan alıyoruz. Ee, sabahları bazen çok ciddi kuyruk olabiliyor ama erken açılıyor. Sabah yedi buçuk sekizde açık oluyor. O açıdan hani bir tesliminiz olduğunda faydalı olabiliyor ama okulun etrafında da zaten çok fazla kırtasiyeci var. O konuda dert etmeyin. Gayet kolay bir şekilde, ucuz bir şekilde çıkartabilirsiniz çıktılarınızı. Bir de şu tarafa gidelim. Şimdi burası hem kırtasiye, hem atölyeler, hem e, üç D yazıcıların, üç boyutlu yazıcıların olduğu, atölyelerin olduğu bir bölge. O açıdan burada çok fazla maket taşıyan, işte çok fazla elinde kağıt, karton bulunan insanlar görebilirsiniz. Biraz daha öğrencilerin can kalbinin attığı yer diyebiliriz yani.
Bütün hayallerin kursakta kalmış.
Evet, şimdi kütüphaneye gireceğiz. Bahsettiğimiz gibi mimarlık fakültesi demek maket çöplüğü demek arkadaşlar. O yüzden bahsettiğim dolaplardan eğer e, rezervasyon yapmadıysanız çoğu insan bu şekilde maket malzemelerini, eski maketlerini buraya atıyor. E, burası arada bir toparlanıyor ama çoğunlukla böyle çok dağınık bir fakülte binası. Bahsettiğimiz e, dolaplar bunlar. İnsanlar kilit takıyorlar bu şekilde. Direkt sınıfa girebiliyorsunuz. Bu açıdan çok güzel. İçini de gösterelim. Şöyle için, içi uzun ince kilit takıp kullanabiliyorsunuz ama rezervasyon gerekli. <laughs> Sınıf aula demek bu arada. Aula ismini görürseniz sınıf olduğunu anlayabilirsiniz.
Gizli sınıfa girdik. İşte J Z gibi bir sürü sınıf ismi var burada. Şimdi burada yalnızken bir şeylere dikkat çekmek istedik. Cansel gösterdi. Arkadaşlar her yer böyle örümcek ağı. Tuvaletler çok temiz değil, toz içinde, pislik oluyor. Bence on birinci binanın en büyük problemi toz ve pislik. Size gerçekleri söylemek istedik. Mikrodalgalar temizleniyor. Çok pis değil ama bir baharat kokusu oluyor. Biraz rahatsız olabilirsiniz o açıdan. Ama onun dışında ben çok pis bir mikrodalga görmedim. Camları falan pis oluyor ama içi eh, idare eder. Arada bir temizleniyor yani. Gördüğünüz gibi bütün avlu araları böyle örümcekli, pis yani. Temizlikçiler çalışmıyor diyormuşum.
Aslında çalışıyorlar ama ne kadar çalışıyorlar.
Evet, ne kadar çalışıyor. Aslında temizlikçi var görüyoruz. Ama bizdeki gibi bir temizlik ürünü, bir şey, çamaşır suyu falan. Çamaşır suyu değil ama hani temizlik ürünü sıktıklarını görmüyoruz. Şey, kuru toz alıyorlar, kuru süpürge yapıyorlar. Öyle işte.
Toza karşı bir hassasiyetiniz varsa çok geçmiş olsun.
Evet, mutlaka burun spreyi ya da astım hastasıysanız çok dikkat edin.
<laughs>
Burası özellikle kışın burada yemek yiyeceksiniz, burada tuvalete gireceksiniz, dersleriniz burada. on birinci binadan çıkmıyoruz arkadaşlar. O zaman gerçekten çok büyük problem olabilir. Made in PoliMi. Bak şunlar da güzel.
Çok iyiymiş rengi.
Çok güzel. Çok tatlı. Şu tişörtleri çok güzel bence. Çok güzel. Şuna bak bebiş. Çok tatlı. Aslında var ya, yeğenlerimi alabilirim de. Çünkü on euroymuş.
Şey yapman yok mu manifest? Yeğenlerin de buraya gelebilmesi için.
Evet, yavaştan vlogu kapatacağım. Kampüs turumuz kısa, öz bir şekilde sizlerleydi. Cansel'e teşekkür ediyorum katkıları için.
Rica ederim.
Söylemek istediğin son bir şeyler var mı?
Aa, başarılar.
Başarılar arkadaşlar. Ha, şunlar gitsin, çok ses. İtalyanlarla bir şey çekmek çok zor. Evet arkadaşlar, kampüs turumuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir video olmuştur. Daha güzel böyle videoların gelmesi için videomu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Arrivederci, ciao.